Evet sevgili günlerim, yine e, bir programda beraberiz. Doğru Seçim programı her zaman sizin en doğruları seçmenizde rehber olmaya devam edecek. E, bugün yine değerli bir konuğum var. Özellikle eğitimci e, bir konuğum. E, sizinle beraber eğitimle ilgili konularımızı gündeme getireceğiz. Özellikle sınavlar yaklaştı. Sınavlarla ilgili de e, hem veli olarak hem öğrencilerimiz olarak dilerim ki televizyon başında izleyip ve canlı yayına katılmanız için de telefonlarımızdan bizi arayıp ulaşmanız. Oraya başlamadan önce yine ben isterseniz e, gerçek eğitim kendinden en iyi vermekten geçer diyerek size hoş geldin diyeyim.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum.
Buyurun.
Ee, seyircilerimize de iyi günler diliyorum.
Teşekkür ediyoruz.
Ee, kısaca kendimden bahsedeyim biraz.
Yani <laughs> çünkü özellikle o kadar geniş ki finalin içindeki genişlik kadar, kurumun gerçekten marka oluşu kadar sizin de göreviniz o kadar geniş olduğu için fazla değinmek istemedim.
Evet.
Siz kendiniz söylerseniz daha güzel olacak.
Ee, Mustafa Tezcan ismim.
Evet.
Ee, Burdur Bucaklıyım. Ürkütlü kasabası.
Hı hı.
Ailem hala orada. Ee, çiftçilikle uğraşıyor. Tabii biz İstanbul'a okumak için geldik. Ee, okurken de çalışmaya başlamıştık dershane sektöründe, öğrencilikte.
Evet.
Ondan sonra da e, çalışma tempomuz yine dershanecilikte ve kolejde devam etti. E, yedi yıl önce İbrahim Beyler'le tanıştık. Final Yönetim Kurulu Başkanı İbrahim Taşel.
Evet.
E, Başakşehir'de Final Dergisi Dershanesi Başakşehir Şubesi'ni açtık beraber.
Hı hı.
E, altı yıl bitti, yedinci yıla başladık. Orada öğrencilere ve Başakşehir halkına eğitim veriyoruz. E, bu yılda Final Eğitim Kurumları olarak okullaşma sürecini başlattık. E, başlayalı tabii dört yıl oldu.
Evet.
E, Türkiye'de sekizinci okulumuz, e, İstanbul'da da ikinci okulumuzu Güneşli'de açtık. Güneşli Final Okulları olarak.
Hı hı.
E, hem dershaneci hem özel okulcu diyeyim, eğitimciyiz açıkçası işin özünde.
Evet.
Fizik öğretmeniyim. Ee, yaklaşık yedi sekiz yıldır da eğitim yöneticiliği yapıyoruz. Aynı zamanda derslere de giriyorum.
Hı hı.
Ee, öğrenci ve veliden kopmamak için o tür çalışmalara devam ediyoruz. Tabii dershane olarak e, Türkiye genelinde iki yüz yirmi şubemiz var final eğitim kurumları olarak.
Evet.
Okul olarak da sekizinci şubemizi açtık ve bu süreç hızlı bir şekilde yayılıyor.
Hı hı.
Özellikle önümüzdeki on yılda elli okul projemiz var.
Çok güzel.
Ee, bu şekilde, e, halkımıza hizmet etmeye devam ediyoruz inşallah.
Evet, bu hizmete başlarken e, prensipleriniz, duruşunuz, kurmaktaki amacınız, e, isterseniz bunu kısaca bir alalım. E, Final Eğitim Kurumları kısaca nasıl kuruldu, nasıl büyüdü, nasıl bu hale geldi?
Evet, çok kısaca oradan bahsedelim.
Evet.
Tabii Türkiye gibi bir ülkede iki yüz yirmi şubeye ulaşmak kolay değil. Markalaşmak gerçekten zor. Ee, İbrahim Bey'in, İbrahim Taşel Bey'in yönetiminde bin dokuz yüz seksende başlamış bir oluşum.
Evet.
Ee, en önemli şey burada takım çalışması, ahdi vefa, ekip çalışması ile Elazığ'dan başlayıp, e, bir dershane ile başlayıp devamında dergicilikle sektöre devam edip ve şu anda iki yüz yirmi şubeye ulaşmış bir kurum açıkçası. Ee, doğruluk, dürüstlük, çalışma, azim, gayret ve özellikle ekip çalışması.
Evet.
Yani bizim kurumlarımızda, e, bin dokuz yüz seksenden beri çalışan öğretmen arkadaşlarımız var. Gerek öğretmen, idareci, yani otuz ikinci yıl kurumun, e, bu yıl.
Hı hı.
Dolayısıyla bu özellikle o ekip çalışmasını gösteriyor.
Evet. Zaten e, İbrahim Taşel Bey'e gerçekten ben buradan sevgilerimi gönderiyorum. E, ve kendisi bana yazmış olduğu bir kitabını hediye etmiş oldu. Sizin Dünyanız Hangisi diye güzel bir kitap.
Evet.
Gerçekten e, arkadaşlar, sevgili güllerim, yine söylüyorum, kim demiş gül yaşar dikenin himayesinde, dikenin itibarı gül sayesinde. Evet, gerçekten okumanızı tavsiye edebileceğim güzel bir kitap. Kendi hayatıyla e, yaşanmışlar arasında herkesin okuyabileceği ve ders alabileceği, nerede hata yaptığını anlayabileceği bir kitap. Öğrencilere, velilere, bütün herkese öneriyorum. Gerçekten ben okumaktan büyük bir keyif aldım. Çok mutlu oldum. Ve güzel de şeyler öğreniyorum. Kafamdaki soru işareti de çözmeye çalışıyorum. Bir eğitimci tarafından yazılması da gerçekten çok farklı.
Tabii ki. Evet.
Ee, buradan kendilerine gene teşekkür ediyorum sizin aracılığınızla. Evet, e, bugün Türkiye'de sağlam, sağlam bir eğitim nasıl, eli yolu nedir yani, nasıl alınır, nasıl sağlanır?
Ee, oraya geçmeden önce bir şeyden bahsetmek istiyorum. Bu hafta biliyorsunuz L Y S öğrencilerimizin sınavı var.
Evet, oraya geleceğiz. Ben önce eğitimi bir şöyle <laughs> nasıl sağlam, daha iyi bir eğitimi alabiliriz?
Öyle mi?
Önce isterseniz kısaca o dokunalım.
Evet.
Ondan sonra yavaş yavaş çalışmalarımıza gireceğiz zaten.
Tabii özellikle son on yıldır, e, biz velilerimizden de şu geri dönüşümü çok alıyoruz. İnsanların markaya güvenmesi çok önemli. Çünkü eve yakındır, e, farklı özelliklerle ön plana çıkmış kurumlar olabilir. Ama biz şunu gözlemliyoruz ki insanlar artık Türkiye'de markaya güveniyor.
Evet.
Çünkü o marka çat-, çatısı altında e, çalışmak, e, belli bir dayanışma, belli bir kaliteyi oluşturabilmek gerçekten zaman, zaman isteyen bir şey.
Hı hı.
Dolayısıyla bizim öğrencilerimiz ve velilerimiz otuz iki yıllık bir kuruma bu manada çok güveniyorlar. Mesela bizim velilerimizden kendisi bizim şubelerimizden öğrenci olup mezun olup çocuklarını özellikle bize teslim eden velilerimiz çok fazladır. Çünkü evet, evet.
Yani babadan oğula gibi hani. <laughs>
Yani markanın gücü burada özellikle denenmişlikle çok ön plana çıkıyor.
Evet.
Çünkü insanlar onu deniyor ve bizim öğrencilerimizin çoğu tavsiye üzeri gelir.
Hı hı.
Komşusu, akrabası, eşi, dostu. İşte ben geçen yıl finale gittim, finalden kazandım.
Hı hı.
Ee, kesinlikle kafanızda soru işareti oluşmaz. Sonuna kadar güvenebileceğiniz bir kurum.
Evet.
Burada da kesinlikle ön plana çıkan marka ve bu markaya şu ana kadar verilen emek, çaba, gayret kesinlikle bu değeri oluşturuyor.
Hı hı.
Onun için insanlar artık kurum seçerken buna dikkat ediyorlar.
Evet.
Kaç yıllık bir kurum ve yaptığı çalışmalar nelerdir? Marka diyoruz, evet.
Peki e, sizce dershaneler eğitim sisteminin neresinde yer alıyor?
Şimdi tabii biz e, öğrenci ve velilerimize baktığımızda belli bir başarıya ulaştıklarında bu başarının artık ayakları şu şekilde.
Hı hı.
İşte öğrencinin bir ailesi var, öğrencinin kendisi var ve bir de eğitim kurumları var.
Evet. Hı hı.
Bu eğitim kurumları tabii ki temelde okuldan başlıyor.
Evet.
Ondan sonra da zaten bu okullarda tam net bir şekilde alınamayan, elde edilemeyen bilgiler dershanede de tamamlanıyor.
Evet.
Ee, okulların öğrenci sayısının çok kalabalık olması, e, belki birçok yerde yeterli öğretmenin olmaması e, bizim bu sektördeki ağırlığımızı ortaya çıkarmış oluyor özellikle.
Hı hı.
Onun için hani tek başına her şeyi biz yapıyoruz değil, öğrenci okuldan belli bir altyapıyla geliyor ve sınava dönük hazırlıklarını da biz tamamlamış oluyoruz açıkçası.
Evet.
Hani sadece her şeyi biz yapıyoruz falan değil.
Ee, tabii ki o anlamda söylem e, açısından söylemedim.
Hı hı. Hı hı.
E, eğitimin gerçekten çok önemli. Özellikle çocukluk döneminde, okul çağında, ondan sonraki dershane aşamasında.
Evet.
Yani e, bugün dershaneler sorun değil, çözüm, çözümün parçası diye düşünüyorum.
Kesinlikle.
Bununla ilgili de herhalde bir şeyler söylersiniz.
Tabii biz eğitim...
Nasıl yani çözüm parçası, yani sorun değil de.
Evet. Şimdi eğitime şöyle baktığımızda mesela öğrenmenin e, en yoğun olduğu dönem sıfır beş yaş. Biraz geriye gitmiş olayım.
Evet.
Aslında öğrenci okula gidene kadar e, kişiliğinin yüzde sekseni tamamlanıyor sıfır beş yaşta.
Hı hı.
Ve bu sıfır beş yaştan sonra öğrenci ilkokul bir iki üçe başlıyor ve temel değerleri almaya başlıyor. İşte okumayı sevmedir, okulu sevmedir, okuma alışkanlığıdır, düzenli ders çalışma alışkanlığıdır, disiplin, kendine güven.
Hı hı.
Bunları alıyor ve yukarı doğru artık bilgileri tamamlamaya başlıyor.
Sonra öğrencinin işte artık sadece sekizinci sınıfta bir sınav, karşısına bir sınav çıkıyor. İşte bu öğrencinin sekiz yıllık eğitimi boyunca eğer matematikte, fende, e, İngilizce'de temel e, eğitim kriterlerinde sıkıntı varsa dershane olarak biz devreye giriyoruz.
Hı hı.
Çünkü e, bir yazılıdan beş almakla bir sınava hazırlanmak farklı bir format gerektiriyor.
Evet.
Çünkü öğrenci mesela yazılıya çalışır, belli bir konu vardır. Buradan gider çok rahat beşi alabilir.
Hı hı.
E, ama sene sonunda girdiği sınavda ilk üniteden de konu var, son üniteden de konu var, soru var.
Evet.
Dolayısıyla öğrencinin bir bütün olarak bunlara hazırlanması, belli bir tekrar, belli bir soru çözümü, e, gireceği sınava dönük o sınava göre hazırlanılması, zaman ayarlaması vesaire, bunların hepsinin pratik yapılması gerekiyor.
Hı hı.
E, burada işte biz devreye giriyoruz.
Evet.
Sisteme e, bir sınav sistemi var ama okuldaki sistem bu sınav sistemine çok dönük değil. Dolayısıyla biz bu sınava doğru, doğru bir çalışmayla, doğru testlerle, doğru kitaplarla, e, çıkan sorulara yakın sorularla biz öğrenciyi daha donanımlı hale getirmeye çalışıyoruz.
Evet, eğitim kalitesini yükseltmek için öğretmen ve kaynak seçiminde öncelikleriniz nelerdir diyelim isterseniz bir de o şekilde soralım.
Şimdi öncelikle öğretmen, tabii ki eğitimin temelinde öğretmen var.
Evet.
Ee, öğretmen seçiminde dikkat ettiğimiz önemli noktalar nedir? Bir defa bu işi sevecek. Yani bizim iş biraz gönül işi olduğu için kesinlikle bir fabrika işçiliği gibi değil, sevmesi gerekiyor.
Evet.
Ee, ondan sonra öğrenciyle ilgilenmesi, branşında iyi olması. Mesela özellikle son dönemlerde e, kriterler çok değişti.
Hı hı.
Öğretmenin iletişimi çok iyi olacak.
Evet.
Öğrenciyle iletişim çok ön plana çıkıyor. İşini sevmesi diyorum, iletişim diyorum. Bir de ekip çalışması ve öğrenmeye açık olması. Mesela öğretmenlikte ben bunu çok önemsiyorum açıkçası.
Evet.
Öğretmen görüşmelerimizde sorduğum şeylerden bir tanesi mesela kitap okuyor musunuz? Onu çok soruyorum.
Kitap okuma alışkanlığınız var mı?
Evet, kitap okuyorsa tabii ki kesinlikle öğrencilerimiz de bilir. En çok e, özellikle tavsiye ettiğim bir şey vardır. Yatmadan önce her gün aç karnına yarım saat.
<laughs> Çok güzel.
Ee, öğrencilerimiz bunu bilirler.
Evet.
Onun için öğretmen alırken de ben kitap okumayı, öğrenmeye açık olmayı, iletişim ve tabii ki branşında iyi olacak.
Hı hı.
O olmazsa olmazlar arasında kriterlerimiz bunlar.
Evet.
Ee, bu tür öğretmenlerle çalışınca da onların hazırladığı sorular, kaynaklar da tabii ki ona göre daha kaliteli oluyor.
Hı hı. Evet. Bir de e, sizin hizmet içi eğitim çalışmalarınız var bildiğim kadarıyla.
Evet.
Ee, ne tür çalışmalar yapıyorsunuz? Biraz da bununla ilgili bilgiler alalım isterseniz.
Ee, biz final eğitim kurumları olarak e, yılın tamamına yayılmış hizmet içi eğitimlerimiz var.
Hı hı.
Özellikle halk ilişkilerimizden başlar.
Evet.
Ee, Türkiye'nin bütün illerinden gelen final eğitim kurumlarında çalışan görevliler e, farklı yerlerde de olabiliyor. Bu toplanıyoruz. Orada halk ilişkilerden rehberlik servisi, idareciler, Ö S S S B S koordinatörleri, muhasebecilerimiz gibi komple çalışan her tür birimdeki e, çalışanlarımıza gerek bölgesel gerek genel hizmet içi eğitim çalışmalarımız var.
Hı hı.
Bu da tabii ki öğrenen bir organizasyon, yenilenen bir organizasyon olması adına önemli tabii ki.
Evet. Yani bu tür e, motivasyonları da sağlıyoruz.
Tabii. Hem bilgilendirici hem motivasyon tabii.
Özellikle birlik, beraberlik adına da, dayanışma adına da tabii ki.
Tabii ki.
Evet, velilerimiz çocuklarına emanet <laughs> ederken e, özellikle işte eğitim kurumlarını nasıl seçmeli dedik. Aslında biraz kısmen girdik ama bunu biraz daha geniş açarak yavaş yavaş e, işte öğrencilerin motivasyonuna falan filan gibi yaklaşımlarda bulunalım isterseniz.
Hı hı.
E, bir veli veya bir öğrenci önü, e, gideceği dershaneye veya okulu nasıl seçebilmeli?
Yani evet.
Nasıl bir tercih yaparak gidebilmeli?
Şimdi mesela e, burada bize yol gösteren çok bilinçli velilerimiz oluyor.
Evet.
E, mesela biraz biz bunu da bilinçli velilerimizden fark ediyoruz. Çünkü oradaki arz talep meselesine göre mesela bu tarz bilinçli velilerimiz geldiğinde önce bizim fiziki durumumuza bir bakıyorlar.
Hı hı.
İşte dersliklerimiz nasıl, kantinimiz, hizmet alanlarımız nasıl, bunlara bakıyorlar.
Hı hı.
Mesela bizim bütün şubelerimizde bir seminer salonumuz vardır. Biraz okul gibiyiz deriz zaten açıkçası dershanelerde de. Çünkü seminer salonunda öğrencileri toplayıp onlara motivasyon, konuşmalar vesaire. Çünkü her şey sınıfta olmuyor. Onu farklı bir ortama almanız gerekiyor. Fiziki donanıma bakıyor velilerimiz. Bunun dışında bir önceki yıl yapılan çalışmalar, kaç öğrencisi varmış, kaçı kazanmış, kaç üniversiteye yerleşmiş, hangi öğrenciler kaç puan almış, veliler bunları çok soruyorlar.
Evet.
Veliler bunları sorması lazım. Onun dışında da mesela verilen hizmetlerle ilgili kaç saat ders yapılıyor, ne kadar etüt yapılıyor, soru çözümü ne zaman yapılıyor.
Hı hı.
Velilerin bunları sorup buna göre kurumları kıyaslaması lazım.
Evet.
Öğretmen kalitesini, çalışan profilini, bunları verilen yayın, doküman kaynaklarının neler olduğunu, mesela bizim iyi ayrıntıyı takip eden velilerimiz hep bunları sorarlar. Ondan sonra kurumları kıyaslarlar açıkçası. Bazı velimiz de gelir sadece fiyatı sorar tabii ki. O zaman doğru bir kriter olmamış oraya tabii ki.
Evet. <laughs> Yani fiyatı soranla e, gerçek anlamda alacağı hizmeti soran arasında fark var diyorsunuz yani.
Tabii ki. Evet.
E, tabii ki e, ilk söylediğiniz şeyden yana tercihimizi biz kullanalım yine isterseniz. E, özel dershanelerin orta eğitimdeki verimliliğini de biraz anlatırsak isterseniz, katkınız ne derecede oluyor, ne kadar faydalı olabiliyorsunuz?
Ee, şimdi Tabii her lise, her okul e, donanım itibariyle, öğrenci sayısı itibariyle, sınıfların kalabalıklığı itibariyle hepsi birbiriyle eşit değil.
Hı hı.
Özellikle bazı bölgelerdeki okullarımız çok kalabalık. Şimdi Anadolu liselerinde belli bir standart var ama düz liselerde gerçekten sınıflar çok kalabalık. Hatta bazı okullarda öğretmen İstanbul olmasına rağmen öğretmen sayılarında bile sıkıntı var. E, dolayısıyla e, kalabalık sınıflardan gelen öğrenciler bilgi olarak tabii eksik olmuş olabiliyor.
Hı hı.
Bir o var. E, bilginin ölçülmesi önemli. E, bunlar var. Dolayısıyla bu tür okullardan gelen öğrencilerimize biz e, özellikle konuları en alt seviyeden alıp, e, sıfırdan alıp e, ona göre konuları anlatıyoruz. Böylelikle öğrenci önce altını, altyapıyı öğrenip devamında kendisini geliştirebiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani biz bu konuda öğrencilere özellikle sınava hazırlanmadan ziyade konuyu, müfredatı öğrenme konusunda da çok katkımız var. Hani sadece şu değil, bazen yanlış anlaşılıyor.
Evet.
İşte dershaneler sadece test çözdüren, bol bol soru çözdüren, hedef soru veren, işte etüt yapan e, olay öyle değil açıkçası.
Evet.
Konunun işin özünü öğrenmesi adına konuyu alttan alma. Mesela bir bu var. Bir de gelen öğrencileri sınav yapıyoruz. Kendi seviyelerine ayırıyoruz.
Hı hı.
Onları seviye sınıflarında her öğrenci kendisine uygun sınıfta ders görüyor.
Evet.
Çünkü seviye farklı olunca çözdüğünüz örnek, konu anlatımı hepsinde farklı olabiliyor.
Hı hı.
Ama homojen değilse sınıflar, ki okullardan gelen öğrencilerimiz çoğu öyle. Sınıf homojen olmayınca öğretmen tabii iyi öğrenciye göre mi anlatacak, zayıf öğrenciye göre mi? Burada e, bir dengesizlik olabiliyor.
O da ciddi, evet, sorun.
Onun için seviye sınıflarıyla zaten olayı çözmüş oluyoruz.
Hı hı.
Ve öğrenci tabii ki iyiyse, iyi, iyi çalışıyorsa hemen sınıf atlıyor. O ay çalışmıyorsa sınıf düşüyor.
Evet.
E, bunu da ödüllendirmiş oluyoruz açıkçası.
Ee, aslında bu sistemin e, tabii ki Milli Eğitim <laughs> müfredatına göre de olması gerekmiyor mu? Yani bir öğrencinin rehberlik danışmanı olması gerekir. İşte e, seviye belirleme testlerinin yapılması gerekir. Yani gerçekten öğretmeniyle birebir diyaloğun olmasını sağlamak gerekir. E, kaynaklardan faydalanmasını, özellikle araştırmaya yönelik çalışmalar yapılmasını sağlayabilirler.
Hı hı.
Yani, yani bunları şimdi yapmayıp tamamen dershanelerin üzerine e, yükleyip ondan sonra da e, ya dershaneleri aslında biz müfredatımızın işte gerekli şeylerini düzelteceğiz, yeni yasalar getireceğiz ve e, dershaneleri kapatacağız. Ama kapanmasını iste- istemeyen dershanelerde işte okulla yönelik işte bazı çalışmalar içerisine girsin gibi bir e, açıklamada da bulunuluyorsa burada bir soru işareti var demektir. E, okul ihtiyacı bundan mı doğuyor sizce de?
Hı hı.
Dershanelerden sonra özel okulların gündeme gelme konusu.
Ee, ben ona şöyle diyeyim.
Şimdi belki okullaşma sürecini e, şöyle diyeyim. Türkiye'deki okulları tam bir gözlemlemek lazım. Şimdi sınıf sayılarının çok kalabalık olduğu bir durumda.
Evet.
Mesela çoğu okulda rehber öğretmen yok.
Hı hı.
Ee, öğrenci sayıları çok fazla, sınıf sayısı çok fazla. Ee, öğrenci başına, birim başına metrekare olarak bahçe yeterli değil, spor alanı yok, müzik alanı yok.
Evet.
Dolayısıyla e, bütün bunlar tamamlandıktan sonra tamamlanır. Ondan sonra iş dershaneciliğe belki gelebilir. Tabii biz bu sıkıntılardan dolayı oluşmuş bir sektör açıkçası.
Hı hı. Hı hı.
E, Öğrenciler normalde bizim anlattığımız, öğrencilere anlattığımız müfredat aynı müfredat. Farklı bir şey anlatmıyoruz.
Evet.
Ee, nedir? Öğrenci sınıf sayılarının az olması, birebir öğrenciyle ilgilenmek, rehber öğretmenin olması, bunlar işte başarıyı getiriyor.
Hı hı.
Ee, Milli Eğitim bu gerçek kaliteyi ve standardı yakaladıktan sonra zaten bizim sektör kendiliğinden e, belki e, aza, talep azalabilir.
Talep azalacaktır. Hı hı.
Ama şu da var. E, Amerika'da, Japonya'da dershanecilik hızlı bir şekilde artıyor.
Evet.
E, niye bu kadar gelişmiş ülkelerde var? E, bunu araştırıp baktığımızda, çünkü her öğrenci Boğaziçi'ye, ODTÜ'ye, Marmara'ya girmek istiyor.
Hı hı.
E, bunların birbirini geçmesi gerekiyor. Bir yarış var.
Evet.
E, daha iyi olan daha iyi yere yerleşmesi gerekiyor. Bu da ekstra bir çalışma gerektiriyor. E, yine biz devreye girmiş oluyoruz. Yani biraz arz, arz talep meselesi açıkçası. E, bu arz talep doğrultusunda oluşmuş bir sektör. E, belirli bir yerden işte dershaneciliği bitirelim demekle bitirilebilecek bir şey de değil.
Evet.
Çünkü bu kadar Anadolu Lisesi, bu kadar üniversitenin olduğu bir ülkede siz sınav yaparak bunları seçmek zorundasınız.
Hı hı.
Başka türlü yapamazsınız. E, o zaman biz devreye girmiş oluyoruz. Bir de okulculuktan bahsetmiştin, ona da gireceğim.
Ee, zaten. Evet, buyurun.
E, dolayısıyla işin biraz farkına varan veliler, özellikle büyük şehirlerde biraz da ekonomik durum iyi ise e, bakıyor özel okullardaki imkanlar daha iyi, devlet okulu çok kalabalık.
Hı hı. Hı hı.
O zaman diyor e, ben bunu özel okula göndereyim. Özel okul talebi böylelikle geliştiği için mesela her ilden bize işte hocam buraya da bir özel okul açın, buraya da bir final okulu açın talebi çok geliyor.
Evet. Hı hı.
Çünkü kaliteyle alakalı, kaliteyi artırmayla alakalı.
Kalitenin dışında hocam şu da var. Ee, şimdi benim kızım da iki yıllık işte teknikerliği bitirdi, geldi inşaat teknikerliğini.
Hı hı.
Ama baktığım zaman şimdi D G S'ye hazırlanıyor. D G S işi e, çocuğumun tabii yüzüne söyleyemiyor hocaları veya eğitimciler. Ya çok zor.
Evet.
Yani o kadar zor bir sınav ki yani geçmesi mümkün değil gibi düşünülüyor. Tabii onu başarmak artık ne, neye göre, bir de onun e, biliyorsunuz not e, ortalaması da önemli.
Hı hı.
E, doğal olarak burada zaten psikolojik e, öğrenciyi bırakın veli olarak psikolojik bir çöküntü içerisine giriyorsunuz. Şimdi e, Çocuğunuz iki yıllık bir yer kazanıyor, geçiş yapacak diye düşünüyorsunuz.
Hı hı.
Ama öyle bir e, şeyler getiriliyor ki, müfredatı öyle bir düzenliyorlar ki sizin e, tekrar mesleğiniz üzerinde geçiş yapma şansınızı engelliyorlar. Bu ciddi bir sorun değil mi yani sizce de?
Doğru. Yani biraz da sanki oyalama taktiği mi? O oralarda <laughs> biraz da vakit kaybı belki. E, tabii ki ciddi bir sıkıntı.
Hayır, şimdi
Sınava girmiş, kazanmış, okumuş, tekrar sınava hazırlanıyor.
Şimdi ben şunu anlatmaya çalışıyorum.
Hı.
Aslında söylemek istediğim şey hani özel üniversitelerin veya özel okulların gündeme gelmesini teşvik ediyorlar beni sonuçta. Ne yapmam lazım? Çocuğumun gerçekten <laughs> dört yıllık mühendisliği okuyabilmesi için doğal olarak özel bir üniversiteyi tercih etmek zorunda kalabileceğim. Hadi şartlarım ve imkanlarım buna müsait değilse o çocuğun hayatı ne olacak onu düşünüyorum. Yani gerçekten e, e, şimdi Milli Eğitim müfredatının e, yapmış olduğu veya vermiş olduğu hizmet içerisinde gerçekten özel sektörlere veya dershanelere veya okullara bu veliler veya bu vatandaş neden gidiyor diye o hatayı kendisinde görmeli diye düşünüyorum.
Yani evet. Tabii ki orada bir öz eleştiri yapmak gerekiyor.
Evet.
Mesela şimdi e, hem sorunuzun ikinci bölümüydü. Niye özel okulculuk, niye özel okul açılıyor?
Hı hı.
Mesela bazen velilerimiz gelip soruyor. Hocam ben sizi niye tercih edeyim? Niye özel okula göndereyim gibi sorular gelebiliyor. Özellikle İstanbul gibi büyük şehirlerde özel okul tercih edilmesinin bazı net sebepleri var. Ben özellikle onları belirtmek istiyorum.
Evet. Buyurun.
Şu anda e, iş dünyasının kriterleri değişti. Biraz önceki ben öğretmen alımlarında bahsetmiştim.
Hı hı.
İş kriterleri artık şunu istiyor. E, çalışanlarının iyi bir üniversite bitirmesi tabii ki önemli ama bunun ötesinde iletişimi çok iyi olan, takım çalışması yapabilen ve öğrenmeye açık çocuklar.
Evet.
Bu ne demektir? Öğrencinin aslında sosyal gelişimi.
Hı hı.
Şimdi öğrenciler sadece sınava kilitlenip kaldıklarında, sadece ders çalışma noktasında oraya kilitlendiklerinde, ki veliler de oraya çok kilitlenebiliyor, öğrencinin sosyal başarısı sıkıntıya girebiliyor.
Evet.
Ama bütün iş dallarına bakıyorsunuz, birebir iletişim çok önemlidir. Ee, sadece öğretmenlikte değil, diğerlerinde de öyle. Dolayısıyla özel okul tercih eden veliler biliyor ki, işte okulumuza geldiklerinde biliyorlar ki öğrencinin bir defa özgüveni yüksek olacak.
Hı hı. Evet.
İnsanlarla iletişimi daha yüksek olacak. Öğrencinin bir özelliği varsa işte spordur, müziktir, bunlar yeteneği geliştirilecek, yeteneği keşfedilecek.
Yeteneğine göre. Hı hı.
Ee, mesela toplumun önünde güzel konuşabilmek, bütün branşlarda, iş dallarında önemli.
Hı hı.
Kendini ifade edebilmesi, güzel bir şiir okuyabilmesi. Mesela bu öğrenme sürecinde orta öğretim bitene kadar bir müzik aletini çalması, e, bir resim yarışmasına katılması, bunlar da açıkçası hayatın kendisi.
Hı hı. Evet.
Sadece sınavda başarılı olmak bir anlam ifade etmiyor. Şimdi genellemeyeyim ama mesela şöyle bir şey söyleyeyim. E, çoğu doktor e, gittiğinizde muayene olmaya gittiklerinde hastanın yüzüne bakmaz.
Evet.
Ee, niye bakmaz? Çünkü ders çalışma süreci hala devam ettiği için sürekli böyle bir yoğunlaşma ve bir asosyallik. Hani e, doktor velilerim de çoktur beni, ben onlara da paylaşırım.
Hı hı.
E, alınmasınlar. Yani bu sürecin çok yoğun olması sosyalleşme sürecini yarıda bırakabiliyor.
Evet.
Mesela istisnai çok sosyal olan doktorlarımız var mesela. Özel hastane kurmuş. Hastanede başhekim. Bakıyorsunuz sosyal yönü güçlü olanlar. Ama bazıları da kliniklerde çalışıyor. Öğretmenlerde de aynı şekilde. Yani bütün iş dallarında böyle.
Evet.
Onun için e, iletişim ve sosyal başarı artık çok önemli. Onun için e, veliler özel okulları tercih edebiliyorlar. Sadece bir tek başına iyi bir üniversite kazanması e, ifade etmiyor.
Bir şey ifade etmiyor.
Evet.
Evet.
Kendisini ifade edebilmesi önemli.
Başka değinmek istediğiniz bir konu var mıydı? Sıralıyordunuz çünkü. <laughs>
Heh. Ee, özel okulların tercih edilme sebebini onu bahsediyorduk.
Hı hı.
Mesela ben e, velilerimize şu tür örnekleri verebiliyorum bu sosyal başarıyla ilgili. Şimdi en son S B S sınavları oldu. S B S'de beş yüz tam puan alan öğrencilerimiz var.
Evet.
Mesela şöyle bir örnek vereyim. Velilerimiz bunun çok farkında değil. Ben özellikle başarılı olan öğrencileri, başarıya ulaşmış öğrencileri inceliyorum.
Hı hı.
Şimdi öğrencimiz iyi derecede futbol oynuyor.
Evet.
Gitar çalıyor. Bilgisayarda çok iyi. S B S beş yüz tam puan. Veliler zannediyor ki bunlar hepsi bir arada olmaz.
Hı hı.